Videoya basacağım önce.
Tamam, şu anda video. Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Yine güzel bir meraya gidiyoruz. Şahin arkadaşım. Balıkçının arabası dolu olur. Orçun orada.
Merhaba, merhaba Adnan'ım.
Sefa orada.
Rastgele bakalım şimdiden.
Arkadaşlar arabamız tabii dolu. Hınca hınç. Full paket bu.
Demek ki full paket dedikleri bu olsa gerek.
Evet.
Sınıfının dolu.
Hani balığa gittiğimiz belki de şu öndeki spin kamışından belli olabilir. Orçun oraya koydu çizilmesin diye. İnşallah güzel alaları alırız. Sizlere de göstermeye çalışacağız zaten. Bizi takip edin arkadaşlar. Mera'ya varınca tekrar görüşürüz. Arkadaşlar meramıza yaklaştık. Şu sağımızda görünen yeni avlak yerimiz. Çok güzel. Yollarımız biraz virajlı, girdi çıktılı.
Karaceylan balık. Şu an sağımızda başladı.
Görüntü, doğa çok harika burada. Orman içi bir yer.
Şu anda burada arkadaşlar Sazanava'da serbest.
Tabii sazanı atacağız arkadaşlar. Ee, burada ayın on beşinde kapanıyor. Ege bölgesi gibi değil burası.
Güzel girdi çıktılar var. Adnan, koylar çok güzel. Sazana oynanabilecek yerler var.
Evet.
Alabalığa gelmeyen arkadaşlar Sazan'ı da burada rahat rahat avlanabilir.
Arkadaşlar biraz sonra yine de çekeriz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Melikler Köprüsü'ndeyiz. Şöyle yavaş yavaş ben bir Isparta'ya yürüyerek bir geçeyim bir. Ah, Sefa zaten buradaydı. Şu anda nüfus arttı.
Ben Allah razı olsun Adnan'ım, ziyaretime geldin Antalya'ya. Ben de Isparta'ya geçeyim.
Ha, sağ ol.
Çek beni çek.
Evet. Şu anda e, Sefa arkadaşımız Antalya'da.
Aa, Antalya'dayım. Şimdi Isparta'ya geçiş yapıyorum.
Evet.
Şu anda geçişimiz tamamlandı.
<laughs> Şu anda e, köprüden geçiyoruz arkadaşlar. Size burayı çekeceğim. Bu Melikler Köprüsü. Şuradan kenardan karşıya geçeyim. Balıkçı arkadaşlar aşağıda.
Ortalar orada. Selamünaleyküm. Toyota sizin mi? Kuzum onu çalıştıramazsınız bak. Farlarınız açık kalmış. Onu bir kapatın.
Şahin köprünün ortasında.
Rastgele rastgele var mı?
Orçun burada. O, aşağıda balıkçı arkadaşlarımız var.
Kapatmayı unutmayın. Farlarınız açık.
Yalnız işin en kötü tarafını biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda suda, aşağıda. Burada habire ağ geliyorlar.
Rastgele.
Şu kıyıda epey bir balıkçı arkadaşlarımız var, oltacı arkadaşlarımız.
Nasıl var bir şeyler?
Şurada köşede kamp kurmuşlar, güzel balık avlıyorlar.
Sazan mı alabalık mı?
Şu arkadaşımız tekneci. Serpmeyi, germeyi, germe var şu anda. Ağı gerip döşeyip gelir.
Çekeceğim. Adnan arabalara dikkat edin.
Burası Melikler Köprüsü geçiyor. O bayağı bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Çünkü burada sezon kapanmadı. Burada on beşinde kapanıyor. Şu ilerideki gördüğünüz yerde yedi sekiz ekip var.
Adam ağı diğer şekilde geliyor bak. Şöyle gitti. Tabii tabii. Şöyle gidiyor.
Yani işte şu arkadaş ortalığı artık yani ortamı bozuyor. Bu biz böyle şeyler görmek istemiyoruz ama
Gelmişler mi?
Kamp yerlerine bir baksanıza arkadaşlar.
Üç tane.
Bak. He, kaç tane balıkçı var. Burası. Evet gördüm gördüm. Burası yakın bak. Daha boğazın Araba bile var orada.
şu arkadaşın yeri çok güzel. Ta aşağıda.
Yukarıdan inmiş herhalde. Orada var ya.
Bilmiyorum görebiliyor musunuz arkadaşlar?
He, orada var ya yukarıda adam. Ağacılar ağaç çekiyor arkadaşlar.
Avlanacağımız yere varınca tekrar çekim yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Meramıza geldik. Çok güzel bir yer aldık. Arabayı dibimize getirdik. Sefa arkadaşım rastgele.
Sağ ol Adnan'ım hepimize.
Yerimiz, yerimiz güzel değil mi?
Cümleten. Çok çok.
Şöyle yeşilliğin içinde bir çadır kuracağız. Orçun Paşam ateş yeri ayarlıyor. Şahin kim bilir kendi kendine ne yapıyor? altmış oltalar ama. Arkadaşlar dört kişiyiz. Ee, kişi başı dörder olta attık. Şöyle gezdireyim etrafı. Şurada da köy var.
Şöyle göstereyim. Şöyle suyun içinde ileride ee, tekne geliyor. Kayık. Bunlar aşırı derecede ağ geriliyor buraya. Yani hiçbir oltacı arkadaşlara saygıları yok. Oltaların önüne ge- gelip gidiyorlar ağları. Şu sol tarafımızda Konyalı misafirler var, balıkçılar.
Sizinkiler geliyor oraları toplamaya.
Arkadaşlar biz gerekeni yaptık. Oltalar atıldı. Ondan sonra bekleyeceğiz artık balığın işi.
Güzel bir ağaç geliyor.
Mera çok güzel. En güzel tarafı şöyle göstereyim. Aracın yanımızda olması. Şahin rastgele.
Rastgele arkadaşlar.
Odunumuz burada. Zaten daha önce yığılmış buraya. Orman bölge, orman bölgesi uzak olduğu için aşağı yukarı altı yedi yüz metre. Orçun şöyle göstereyim. Kendine ateş yeri ayarlıyor. Orçun rastgele bakalım.
Ulan direkt buraya geliyor adam ya.
Ağ- Ağacım işte.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu anda Karacaören Barajı'nın içinde en az yirmi tane tekne var böyle. Ağ geren. Ya bizim gördüğümüz bu. Baraj şöyle etrafımızda dolaşıyor. Burası bir ada. Adaya çıktık. Selamünaleyküm arkadaşlar. Meramızda oltalarımızı attık. Çayımızı demledik. Şöyle bir gar- Sefam afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim aldım. Arkadaşlar buyursunlar gelsin.
Şahin. Afiyet olsun kankam.
Buyurun gelin arkadaşım.
Orçun.
Moralim bozuldu.
Kaçırdım.
Arkadaşlar Orçun bir alabalık kaçırdı.
Şu anda moralsiz.
Zili, zili biraz geç duymasından. Şöyle rüzgar geldiği için kendimize bir şey yaptık. Barınak. Zaten araba dibimizde. Ortam çok güzel.
Bu işi yaptığın için moral bozmana gerek yok. Zaten yapıyorum bu işi.
Nasıl olsa gelecek bu balık değil mi arkadaşlar?
Zaten Orçun varsa balık vardır yani. Her, biliyorsunuz.
İlk vuruşu aldı ama balığı alamadı tabii ki.
Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Güzel bir alabalık geldi.
Oo, başarılı. Vallahi harikasın. Bravo.
Baba göster bir. Hop.
Bir de elde dursa.
Hep düşürüyorum onları.
Bir de fotoğraf alalım Adnan.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Orçun'un küçük enişte tabiriyle küçük oltası şöyle göstereyim. Güzel bir alabalık daha aldı. Ve günün ikinci alabalığı bu. Bir tanesini kaçırdık. İki tanesi şu anda elimizde. Sefa arkadaşım orada at çek yapıyor. Şahin geziyor işte, böyle bakıyoruz etrafa. Ortam güzel. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kampımız devam ediyor. Şahin arkadaşım patates doğuruyor. Yemek hazırlayacak. Şahin'im kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kampımız güzel gidiyor değil mi?
Çok güzel. Buyurun beraber olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Arkadaşlar şöyle çadırımızı kurduk. Şöyle basit kurdum ama çok güzel. Naylon attık. Gece çiğ yağmasın diye. Şurada iki arkadaş var. Biri Orçun, biri Sefa. Bunlar at çek yapıyorlar. Tabii özleniyorlar beni ya. Bak bak ne hırsla gidiyor. Sefam rastgele.
Sağ ol Adnan'ım. Biraz yorucu ama geliyorum ya.
Belli mi olur, akşam üzeri denk gelir belki bir tane.
Vurmayalım.
Nasip.
Yapalım bakalım.
Tabii ki. Orçun rastgele. Arkadaşlar hava da çok güzel oldu. Sakinledi. Doğasıyla çok harika bir yerdeyiz şu an. Tekrar şöyle döneyim. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şöyle göstereyim çadırımızın içinde. Sefam afiyet olsun.
Sağ ol Adnan, sen bizi soyunduracaksın ya.
Şahin'im afiyet olsun.
Beraber olsun. Buyurun gelin.
Şöyle yemeğimizi yemek yiyoruz.
Arkadaşlar balıkta kombi mi olur ya, baksana.
Şöyle aa, şu anda içerisi fırın, fırın gibi.
Halom.
Orçun afiyet olsun bakalım.
Muhteşem oldu ya.
Şöyle bir daha göstereyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Avımız devam ediyor. Şuna bak, ateşi yaktık.
Günaydın. Adnan'ım günaydın.
Orçun bana bak lan bir.
Şöyle bir çıkar ha şöyle bir.
Ha, ha şöyle. Günaydın Şahin.
Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar, günaydın.
Tamam. Şahin uyandı. Odunu buldu.
Günaydın. Abi zaten uyanır uyanmaz önce bir ateşi besleyeceksin. Olsun olsun koy bakalım. Üstüne koy.
Güzel hava var arkadaşlar. Orada balıkçı arkadaşlar. Yemlerimizi tazeledik. Artık bekleyeceğiz. Akşam şuraya iki ekip geldi.
Yazmış yani.
He?
Yazmış.
Su güzel, ortam güzel.
Şahin balıkların kimisinin kafası gitmiş, kiminin kuyruğu gitmiş ya. Bitirmişler balıkları.
Şöyle evimiz.
Ya bir şeyler elemiştir mutlaka ya.
Gece çok rahattık arkadaşlar.
Ve ördekler yedi ya küçük balıklar.
Sobamızı yaktık.
Yalnız çok güzel balık atlasyon gördüm Şahin. Alabalık çok. Nerede biliyor musun? Adanın sağına doğru açıkta böyle ağın ağıyla şeyin arasında te boşlukta var ya.
Hadi ya.
Vallahi bak şu kadar ta nasıl biliyor musun?
Arkadaşlar balık vuruşlarında beraber oluruz.
Bir metre yukarı çıktı lan.
Arkadaşlar merhaba tekrar. Avımız devam ediyor. Çadırımızı topladık. Şu anda rüzgardan korunmak için böyle bir düzen yaptık. Kahvaltımızı yapıyoruz. Doğada balıkçının her zamanki menüsü.
Orijinal yemeği.
Orijinal yemeği. Menemen.
Adnancığım beni de çek, ben de kendime hazırlık yapıyorum.
Afiyet olsun. O da, o da ekmeği ekmeğin içine katıyor.
Ekmek arası ekmek.
Anca doyuyor zaten de.
Abi, abi böyle olmaz olmaz doymayız ki zaten.
Ya inanır mısınız arkadaşlar var ya, dünden beri yirmi beş ekmek bitti, yetiremedim.
Ben bir şey yemiyorum.
Yarım öküz. Bak.
Arkadaş yaptım yani
Şahin'im afiyet olsun.
Beraber olsun.
yediğim yarım ekmek. Ha işte şahitsiniz bak yarım ekmek yiyorum arkadaş.
Abi.
Orçun kaldır bir kafanı. Yüzünü göreyim, görsün millet.
Adam yarım öküz yedi hala yiyeceğim diyor şuraya. <laughs>
Çok güzel.
Ortam güzel arkadaşlar. Karşıda balıkçı arkadaşlar. Kalabalık oldu. Bugün pazar dolayısıyla. Daha burada sezon bitmediği için kapı sazan yasağı başlamadı.
Abi hala kızartmak ya.
Şurada başka ekipler var.
Vallahi. Yok. Yok.
Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar avımızı burada sonlandırıyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Biz toplandık. Sefa arkadaşım.
Hadi bakalım size hayırlı olacaklar.
Sefa, avımız nasıl geçti?
Ya.
Avımızdan memnun kaldık anlarcığım. üç dört kuruş aldık. Güzel, bizi
Tolga
Aynen.
tatmin etmedi ama zevkimizi aldık.
rastgele.
Kampımızı yaptık. Evimize yavaş yavaş dönüyoruz.
Aynen.
Değerli,
Şahin'im, kampı bitirdik.
değerli abilerimizle tanıştık burada.
Güzel bir ortam.
Konya'dan gelen abilerimiz.
Evet.
Ortam.
İnşallah.
Çekilin.
Konya'dan abilerimiz var. Onlar da toplandılar. Onlar da gidiyor.
Yıkıyor, yıkıyor.
Şurada Isparta'dan arkadaşlar var. Tolga kardeşimiz.
Hadi Allah.
Afiyet olsun.
Sağ ol Hasan abi. Gelin yemek yiyelim işte, avcılık bu.
Afiyet olsun, sağ olun. Şöyle gösterelim.
Sağ ol abi, geliyor hepinize.
Tolga kardeşimin mekanı. Biz toplandık, gidiyoruz artık.
Sıra bizde, balıklar bize kaldı.
Aynen aynen aynen. Tolga kardeşimiz de iki alabalık almış.
Balıklar bize kaldı gari. Hasan abi gidiyor.
Sağ olun, hepsini siz kullanın.
Bir dahaki görüşürüz abi.
Hadi. Hadi rastgele size.
Sağ olun, sağ olun. Size de.
Arkadaşlar biz de avımızı burada sonlandırdık. Çıkıyoruz. YouTube kanalımız Horoz Carp Team'e abone olmanızı istiyoruz. İyi günler.